Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere gün geçtikçe yaygınlaşan bir dolandırıcılık yönteminden bahsetmek istiyorum. Dolandırıcılar artık WhatsApp üzerinden yurt dışından gelen aramalar ve mesajlar aracılığıyla mağdurları kandırmaktan çekinmiyorlar. Bu dolandırıcılar genellikle Google ya da benzer büyük markaları taklit ederek para kazanma vaadiyle gönderdikleri linklerle mağdurların mobil hatlarını ele geçirmeye çalışıyorlar. Bu taktikle bankacılık işlemlerinden başlayarak size özel güvenlik kodları gibi hassas bilgilere ulaşmaya çalışıyorlar. Türkiye'de telefon dolandırıcılığında yeni bir yöntem de karşımıza çıkmış durumda. Dolandırıcılar Hindistan, Pakistan, Endonezya ve hatta zaman zaman A B D, İngiltere gibi ülkelerin alan kodlarını kullanarak iletişim kuruyorlar ve tercih ettikleri iletişim aracı genellikle WhatsApp oluyor. Yabancı bir numaradan gelen mesajlarda genellikle Google, YouTube, Apple gibi dünyaca ünlü teknoloji şirketlerinin adları geçiyor. Dolandırıcılar bu şirketlerin adını kullanarak sanki bu şirketlerde çalışıyormuş gibi görünüp size verilecek basit görevlerle ciddi kazanç elde edebileceğinizi iddia ediyorlar. Mesajlardan birinde eğer kabul ederseniz size Google üzerinden bir mağaza ismi yollayacağız. Tek yapmanız gereken bu mağazaya puan olarak beş yıldız vermek yazıyor. Mesajı alan kişi bu görevin kolay olduğunu düşünerek dolandırıcılık sürecine dahil olmak istiyor. Dolandırıcılar genellikle iki farklı yöntem kullanıyor. İlk olarak size para kazandığınızı söyleyip bazı görevler veriyorlar. Ancak parayı doğru adrese gönderdiğinizden emin olmak için size verecekleri bir banka hesabına para yollamanızı istiyorlar. Dolandırıcılara göre siz parayı gönderdiğinizde I B A N hesabınız otomatik olarak sistemlerine kaydediliyor ve bundan sonra vereceğiniz her oy için ödeme otomatik olarak gerçekleşiyormuş gibi yapıyorlar. Bu tür dolandırıcılıklara karşı dikkatli olmak ve bilgi güvenliğinizi korumak önemlidir. Unutmayın, kişisel bilgilerinizi paylaşmadan önce her zaman şüpheci olun ve bu tür mesajlara itibar etmekten kaçının. Güvenlik önlemlerinizi artırarak dolandırıcılık riskini azaltabilirsiniz. Sağlıklı ve güvenli günler dilerim.